Herkese selamlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bugün menümüzde ne var? Bugün Girit kabağı dolması yapacağım. Sizleri fazla bekletmeden yapımına geçiyorum. Dolmamızın harcında 200 gram kıymamız var. Kasemize alıyoruz. 1,5 su bardağı pirincimiz var. 2 adet soğanımız var doğranmış orta boy. 2 adet doğranmış küçük küçük domatesimiz var. 2 adet sarımsağımız var. 2 tatlı kaşığı tuzumuz. 1 çay bardağı sıvı yağımız var. Yarısını harcında kullanacağım. Yarısını da salça sosunda kullanacağım. 2 yemek kaşığı salçamız var. 1 yemek kaşığını harcına koyacağım. 1 yemek kaşığını da sosunda kullanacağım. İnce ince kıyılmış maydanozumuz, dereotumuz var. Onları da ekliyorum. 2 tatlı kaşığı nanemiz var. 1 çay kaşığı pul biberi, 1 çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı toz biberimiz var. Onları da ekliyoruz. Güzelce bütün malzemelerimizi karıştırıyoruz. Dolmamızın harcı hazır. Önce kabaklarımızın üst kısımlarını kesiyoruz. Şu şekilde. Şu şekilde kesiyoruz. Hepsini bu şekilde hazırlayacağız arkadaşlar. Kabaklarımızın içini oyuyoruz arkadaşlar. Çok ince olmayacak şekilde. Çok ince olursa piştiği zaman kırılabilir. Şu şekilde yapmamız gerekiyor. Aynı şekilde hepsini oyuyoruz arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu şekilde olacak. Çok ince olmasın lütfen. Hepsinin içini bu şekilde oyduk arkadaşlar. Kabaklarımızın içinden çıkan içi de onu da başka bir şekilde atmıyoruz, değerlendiriyoruz. Şimdi kabaklarımızı dolduruyoruz. Çok sıkıştırmıyoruz arkadaşlar. Çok sıkışırsa pirinci içinde pişmez. Şöyle bol şekilde, çok da doldurmuyoruz. İçi daha güzel pişer eğer çok sıkışmazsa. Bu şekilde hepsini dolduruyoruz. Şu şekilde hepsini dolduruyoruz arkadaşlar. Girit kabağı diğer kabaklar gibi değil arkadaşlar. Çok lezzetli oluyor. Mutlaka deneyin, yapın. Videolarımı izliyorsanız eğer arkadaşlar kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Beğenmeyi, kaydetmeyi, arkadaşlarınızla da paylaşırsanız çok mutlu olurum. Kabaklarımızın içinden çıkan kısmı kalan bu harcımızda değerlendireceğiz arkadaşlar. Ziyan etmiyoruz. Şimdi dolmamızın sosunu yapacağız. Yağımızı ekliyoruz. Salçamızı da ekliyoruz. Bir bardak suyumuzu da ekliyoruz. Şöyle telle güzelce karıştırıyoruz salçamızın erimesi için. İkinci bardak suyumuzu da ekliyoruz. Şimdi bu sosu dolmalarımızın üzerine gezdirerek ekleyeceğiz arkadaşlar.
Şimdi dolmalarımızın kapaklarını kapatıyoruz arkadaşlar şu şekilde. Şimdi kalan sosumuzu da kapakların üzerinde gezdirerek arkadaşlar tenceremize döküyoruz. Dolmalarımızın işlemi bitti arkadaşlar. Şimdi kapağını da kapatıyoruz. Ocağımıza pişirmeye bırakıyoruz. Yemeğimiz pişti. Şimdi yemeğimizin sunumuna geçiyoruz arkadaşlar. Ben 4 su bardağı su kullandım. Şimdi sunumuna geçiyoruz. Gördüğünüz gibi çok güzel piştiler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel oldu yemeğimiz. Üzerine de dereotu serpelim şöyle. Bu şekilde servis edip tüketebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel olmuş. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Yeni videolarda, yeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.